Selamlar arkadaşlar, ben Cesur. Arkadaşlar elli binden yüz bine kasıyorum serisinin yine bir, bir başka bir bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün daha çok ya bugün full uyumayıp elli dokuz bin olup öbürsü günde elli dokuz bin beş yüz olup öbürsü günde bir altmış bin olmaya çalışacağım. Şu anki durumumuz böyle arkadaşlar. Bayağı bir kupa kasıyorum. Ya bayağı bir kupa kasmıyorum daha doğrusu. Çok kasasım gelmiyor ama şu okullar açılmadan ben bir elli altı bin olacağım. Ne elli altı bini ya? altmış bin olacağım ya. altmış binde çok rahat olacağımı düşünüyorum da. Oluruz inşallah. Full düşük kasacağım. Düşük kasarak yani daha hızlı kasıyorum. Bir dakika, şuna iki tane şöyle malzeme attık. Tutturamadık tabii ki. Şu kutu, iki tane yük var. Şu iki tane kutuyu alalım. Aldık. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Ama arkadaşlar diğer sezon, hani bu sezonun bu sezon yapamayacağım. Çekilişimiz olacak arkadaşlar. Ama canlı yayın açamıyorum. O, ya, o yandan biraz sıkıntı. O yandan sıkıntıdayız biraz. Onu alacaktık da alamadık ya. Neyse, onun canı az derken adam iki dakikada doldurdu ki canı. Ne anladım ben bu işten derken Frank geliyor. Frank bizi çok rahat kesecek ikimizi de net. Frank'e bir bay bay diyeceğiz birazdan. Ah be, Frank tam kaçtı. Bu maçta win alacağım herhalde ya. Win alacağım gibi. Acaba arkadaşlar şöyle bir şey merak ettim. Willow'un ultisiyle şey yapabiliyor muyum? Deneme mağarasındaki şehirleri kontrol edebiliyor muyum? Bay bay. Şöyle bir de şu işaretimizi basalım. Onu bir deneyeceğim ya. Deneme mağarasındaki robotları kontrol edebiliyor muyuz?
Yani eğer ediliyorsa bayağı iyidir yani. Dene eğitim alanı diyelim. Allah'ım inşallah kontrol edebiliyoruzdur ya. Çok güzel olur. Allah'ım lütfen. Ve tabii ki de hiçbir şey olmadı. Olsaydı fena olurdu arkadaşlar bu arada. Ultimiz doldu mu? Tamam. Buna deneyek. Ona da olmuyor. Vurma lan. Çıkalım. E, yeni bir karaktere alalım. Juju. Juju'yu severiz. Juju. Böyle hazırımızı verelim. Arkadaşlar şu anahtarlar gerçekten iyi olmuş ya. Vallahi herkes artık Brawl Pass alanlar yani bayağı yaşadı yani. Brawl Pass Plus. Neden? Çünkü arkadaşlar e, beleşe karakter alıyorsunuz. Hani bu çok güzel bir durum açıkçası. Ya ben ya benim hedefim arkadaşlar şu lan şey geliyor Pierce. Benim hedefim arkadaşlar şey olmak, olabilmek. Neydi onun? Saldır asker. Oh, asker kurtardı vallahi. yüz yüz seksen canla kaçtık. Her neyse arkadaşlar. Beleşe yani benim arkadaşlar şu an max istediğim şey uzaylı olabilmek. Uzaylıyı da tüm sezonların Brawl Pass'ını almayı düşünüyorum. Para oldukça. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim daha var. Ee, tablet alacağım arkadaşlar kendime. Lan ah be öldük. yirmi bine bir tablet gördüm arkadaşlar iPhone'un. Onunla daha çok iyi kupa kasabileceğimi düşünüyorum. Onu da iki üç aya alacağım. Oo, alacağım. Şuradan Bismillah, Bismillah, Bismillah. Süper Ender. Bismillah. Bismillah, Bismillah. Gizemli. Bismillah, Bismillah. Efsanevi. Ananı satayım bir dakika. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah. Ultra gelir mi? Hadi kredi. <laughs> Oh, ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım arkadaşlar. Vallahi billahi ağlayacağım. Abi çok az var.
beş yüz kredi verseydi bitiyordu. Ay, iki yüz elli kredi verse bile yetiyor. Yok, hatta tam iki yüz kredi verse bile yetiyor. yüz elli kredi verse bile yetiyor. Allah. <laughs> Ağlayacağım. Vallahi billahi ağlayacağım. Of of. Cidden moralim bozuldu. Arkadaşlar bu videoda elli sekiz bin e, kaçım ki şu an, bir dakika. Uf, her yerim ağrıyor ya. Ayazlardan ayazlardan kendi evime geldim. İnsanın kendi evi gibi yok ya. Bir dakika. Şuna da bir bırak. Şöyle of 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 of, canımızı çok az bıraktı. Şu Finks, Finks'in ultisi çok güzel ya. Ay ultisi diyorum. Neydi onun adı? Ünvanı, ünvanı. Zaman kaybı arkadaşlar. Oy, oyunu bırakacaksam ilk bu ünvanı almam lazım. Yani oyunu bırakmam ama bırakırsam da bu ünvanı alıp öyle bırakacağım. Zaman kaybı. Vallahi inanılmaz iyi. Derken zaman kaybımız olacak şimdi. Vallahi videoda hiç eksi kupa almadık ama ilk eksimizi alacağız gibimize, gibime geliyor. Şuradan birkaç tane diyoruz derken ilk eksimizi aldık arkadaşlar. Yo, eksi almadık. Arkadaşlar kendime de kart çıkarttıracağım. Yani annem çıkartacak ama bana verecek kartı. Onu da ben bir yapabilsem çok iyi olacak. Tamam derken Emz, Emz, Emz sen ne yapıyorsun kardeşim? Abi iki ayda on bin kupa kastık. Arka of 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 of. Emz. Senin o buff'ine abi. Her neyse arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar elli dokuz bin olurum.
Yani olamasam bile kasacağım arkadaşlar bayağı. Ah ah. Çok büyük hedeflerim var arkadaşlar. yüz bin kupa olmak. Bir tane daha hedefim var. Pro aşamaya çıkabilmek. Buradaki neden efsane ve herkes. Bir tane daha hedefim var. Dün, tüm zamanlar dünya birincisi olabilmek. Üçüncü hedefim Star Kuvvetleri şöhretine ulaşabilmek. Hatta Star Kuvvetleri değil, uzaylı. Uzaylı. Bu arada biz Rosa'yı nasıl kestik? Çok değişik. Oynamayı mı bilmiyordum? Bot muydu? Bilmiyorum. Şöyle yeni hesap da kasıyorum arkadaşlar. Şu altmış bin kupayı bir olayım da daha çok, biraz daha çok yan hesabıma yoğunlanacağım. Yoğunlaşacağım. Yoğunlanacağım ne abi ya? Bizim Max Türkçe. Ona gidin. Bul sana bay bay bro. Bul. Bul var ya çok güzel kurtuldu. Bulu kurtuldu vallahi kurt. Aha Bul bizi öldürdü. Nasıl ışınlanıyor oğlum bunlar ya? Evet çok güzel. O bulu biz çok rahat alırdık. Mal gibiyiz. Alamadık. Neyse program yok. Program. Problem yok. Arkadaşlar bu arada ilk defa bu kadar çok günlük serim oldu. yüz, yüz altı. yüz altıdan sonra günlük hedefim ee, iki yüz, iki yüzden sonra üç yüz, üç yüzden sonra dört yüz, dört yüzden sonra beş yüz, beş yüzden sonra altı yüz, altı yüzden sonra yedi yüz, yedi yüzden sonra sekiz yüz, sekiz yüzden sonra dokuz yüz, dokuz yüzden sonra bin. Arkadaşlar günlük serimin serim hedefim de vardı böyle. Günlük seri böyle yüz, yüz ellide olması falan hedefim vardı. Onu da tamamladım. Acaba ilk hangi hedefim? yüz bin kupa olmak, tüm zamanlara girmek imkansız gibi bir şey. Bir de uzaylı olmak. Bence uzaylıyı daha çok hızlı tamamlayacağım gibime geliyor. Biz bu arada mal mıyız oğlum? Neden bir daha Finx'le girdik? <laughs> Çok çok salaklık yaptık vallahi.
Abi internet inanılmaz pok. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Eksi alırsak son maç olmaz. Ama artı alırsak son maçımız ve videonun sonu olacak. Mayın tarlasında bir adam sevmişim. Ah. Abi Glover Pierce sorguladı bizi o kadar çok. Ama kendisi oo vallahi bu kostümün değerini bilenler bilir. Benim internet neden pok gibi? Bu Leon değil. Arkadaşlar İmparator abinin kulübüne gireceğim altmış bin olunca. Vallahi o da hedef. Yani bir ünlünün kulübüne girmek. Zaten şu an bir ünlünün kulübündeyim. YouTuber. YouTuber yani bu şu an kulübünde olduğum kişi derken Edgar atladı. Ve bizim internet pok. Leş. Bizim internet neden böyle ya? Oh be, o oradan gitti, çok iyi. İlk dörde girdik, tamam. Videonun sonu geldi arkadaşlar. Çok hızlı öldük, çok hızlı. Artı altı kupamızı alaraktan da çok iyi şey oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişi nasıl yapayım arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın. Yani yorum atıyorsunuz ya. Attığınızın ner ya at ya at, atıyorum diyelim ki yorum attınız. Ben hepsini okurum arkadaşlar. on bin tane yorum olsun, direkt okurum. Jmaster fan, Jmaster otuz beş fan arkadaşlar. Ünlünün kulübü. Bir iki yüz elli bin, iki yüz elli bin değildir ya. Bir yüz, iki yüz bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş binlerde abonesi var herhalde bu adamın. iki yüz elli bin çok fazla dedim. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Vardır herhalde o kadar. Yayınlarında falan gör-, görünüyorum. Şöyle şu, şurada kağıtlar var. Şu kağıtları bir atayım. Heh, tamam. Videomu like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorum da atın. Yani nasıl yapayım çekilişi onu yazın. Video buraya kadardı. Bay bay.